Bunu yaptığını.
Ya Turan içeri girecekti ya da ben. Ama meydanı gençlere bırakmak lazım değil mi? Şimdi de sıra Yurdal'ı çıkarmaya geldi. Bu ne?
Hediye. Hala hata yaptığını düşünüyorum ama madem girdin bu işe, Yurdal'ı nasıl çıkaracağını biliyorum.
Sen bu dosyayı nereden buldun?
Çok fazla soru sorma Oktay. Teşekkür edeceksin bana. Çözümünü buldum.
Yani Yurdal'ın avukat ordusu bulamadı, sen buldun.
Boşanma avukatı diye beğenmezler. Keşke benim bakabildiğim yerden bakabilselermiş meseleye. En sonunda ne yapacağın yazıyor. Daha doğrusu Savaş Sargun'un ne yapacağı.
Efendim?
Turan amcayı gözaltına alıyorlar. Bir şey biliyor musun? Doğruyu söyle.
Ne diyorsun sen? Tabii ki bilmiyorum. Yukarıdan hallediyorlar o işleri.
Gidip sorsam emniyete bilgi verirler mi peki?
Ya bana bak, şu küslüğü falan bırakalım artık. Yani ben burada dururken senin ne işin var emniyette?
Kendim hallederim.
Hayır, sen halledemezsin. Ben hallederim o işi. Uğraşma şimdi.
Neymiş?
Deliller çok sağlam diyorlar maalesef. Turan amca bir süre içeride kalacak Meryem.
Turan amca tutuklanacak bir şey yapmaz. Tuzaktır, iftiradır, başka bir şeydir.
Meryem, aslında benim sana bir şey söylemem lazım. Sonra suçlanıyorum. Turan amcanın içeri girmesinde benim de payım olabilir.
Ne?
Başsavcılıktan bir görev verdiler bana, gizli bir görev. Ama nereden bilebilirdim ki ucunun Turan amcaya dokunacağını?
Ne görevi, ne diyorsun sen?
Hani bu hastanedeki para dolu çanta vardı ya.
Evet.
O dava için bana zimmetlenmişti. Seri numaraları alınmış paralardı onlar.
Saçmalama Oktay.
Yani sana söyleyemezdim Meryem.
Parayı taşıtacak savcıdan başka kimseyi bulamamışlar mı?
Yani dava çok büyük. Hem sana güvenmişler diye sevinecek yere ne diye bana bu soruları soruyorsun anlamıyorum.
Madem öyle yanında niye gezdiriyordun?
Haldun Kozancı itirafçı bu davada. Paraları ona verecek.
Babamın doktoru.
Yani Yurdal Sargun'un Turan amcaya rüşvet vermek için kullandığı aracıymış.
Rüşvet falan deme şuna Oktay. Turan amca ölse öyle bir şey yapmaz.
Sonra canım. Evet, burada. Muayenede şu an. Kardiyoloji katındayız. Müsait. Ama yalnız gel.
Savaş hayatta ikna olmaz.
Sizi kurtarmamın tek yolu bu.
Başka bir şey?
Bana inanmıyorsanız avukatlarınızı düşünün. En ufak bir ihtimal olsaydı bulup ortaya çıkarmazlar mıydı?
Bir de şu itiraftaki mesele var. Savaş için Turan'a rüşveti o götürdü dedim. Duyarsa kıyameti koparır. Zaten hoşnut değil Turan'ın içeri alınma meselesinden.
Merak etmeyin, siz onu bu konuda ikna edin yeter.
Savcım, şimdi girmiş içeri.
Babasısınız siz onun. Sizin için yapacaktır.
Seni görmesin, biz baş başa konuşalım.
Söylediklerimi anlatın ona.
Nasılsın baba?
İyiyim, iyi. Evdekiler iyi mi?
İyiler.
Bir haber var. Senin de öğrenmen lazım. Turan'ın tutuklanması bir sürü şeyi çözmüş ama Derin'in ailesiyle yapılan para transferini açıklamaya yetmiyormuş. Şimdi e, kanuna göre nişanlılık, evlilik varsa, yani bir aile ilişkisi, avukatlar bunu meşru kılabilirlermiş.
Milyon dolarlardan bahsediyoruz baba.
Alışverişin çoğu tablolar üzerinden. Geriye kalan öyle önemli bir miktar değil ki. Hem canım, yani oğlumun nişanlısı benden borç para istemiş. Şimdi vermesem olur mu? Ha? Olmaz. Ayrıca koskoca Yurdal Sargun herhalde oğluna bir ev alacaksa en aşağı bir iki milyon dolardan aşağı olmaz değil mi?
Bu iş yıllardır sürüyor. Nasıl geçmişe dönük göstereceksin?
on sekizinde yapılmış aile içi bir nişan üstünden. Ama yalnız hemen ertesi gün bunu evliliğe dökmek gerekecek.
O savcı var değil mi bu işin arkasında?
Gözünü aç gör, başka çözüm yok. Onun dışında ben ömür boyu içeriden çıkamam.
Ya sen hapse giriyorsun ya da ben Derin'le evleniyorum. Öyle mi?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.